Kanal on altıdan herkese merhaba arkadaşlar. Ben Cem Arslan, bir maç günü videosuyla tekrardan sizlerleyiz ve bugün Ankara'dayız. Ankara'ya geldik, kardeşlerimizin yanına geldik. Bugün Ankaragücü kendi evinde Erzurumspor konuk ediyor. Umarım güzel bir maç geçer. Umarım puan alan taraf Ankaragücümüz olur. Şimdiden sizlere iyi seyirler.
Yıllardır çekiyoruz hep çile ben. Yüzümüz gülüyor bizim hasret. Şampiyonluk bize yakışır başkent. Artık şu hayaller gerçek olmalı. Başkentim inan ki sabrım kalmadı. on dokuz Mayıs'a getir kupayı. Allah'ım o zaman alsın kanımı. Lay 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 lay. Bursa! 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 Bursa!
Bugünkü maç hakkında görüşlerinizi alalım sizlerin.
Her zaman gibi dost kazanır ama Erzurumspor.
Bravo! Erzurum! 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 Hoş geldiniz! Hoş geldiniz! Hoş geldiniz!
Abi tar taraftarlar dost, takımlar değil, ona göre.
Taraftar üreteceğine güzel günler gelecek yine.
Sizin de görüşlerinizi alalım maç hakkında. Vallahi bir sıfır oldu.
Sen sahada ben formayı, biz
İnşallah kazanacağız. Birlikte ligde kalacağız inşallah. Sonuna kadar iki takımlar geliyor.
Sensin alemin gerçeği. Ankaragücü alır ile kupaları getir bize. Bursaspor! La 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 la! Bursaspor! Ankaragücü! La la la! Ankaragücü! La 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 la! Ankaragücü! La la!
sekiz Thiago Pinto, on üç Ante Kuretić, yirmi beş Şadi Sako, otuz Taylan.
Ankaragücü'nde golü atan oyuncu otuz numaralı formasıyla Taylan Gol!
Evet arkadaşlar, Ankaragücü kendi sahasında Erzurumspor'u iki bir mağlup etti. Ve yanımızda herkesin çok yakından tanıdığı sevgili Uğur Engin'le beraberiz.
Merhabalar e, sevgili Cem. Biz de seni yakından tanıyoruz, takip ediyoruz, izliyoruz videolarını.
Çok teşekkür ederim.
Çok keyifli videolar. Hem Bursaspor hem de Ankaragücü taraftarının takip ettiği bir isimsin. Bugün de harika bir galibiyeti çektin. Bu heyecanda bizlerle birlikte oldun. Bursa'dan geldin.
Evet.
Çok teşekkür ederiz sana da, ayaklarına sağlık.
Ben de çok teşekkür ederim bizi buraya davet ettiğiniz için.
Her zaman bekleriz.
Güzel bir maç oldu.
Çok güzel maç oldu. Son anda yine e, Orgill şapkadan tavşan çıkardı.
Evet.
Tabii Erzurum'da e, on kişi kalınca, aslında on kişi kaldıktan sonra da yine de e, atak anlamında, pozitif anlamda olumlu bir oyun ortaya koydular ama e, yine Orgill şapkadan tavşan çıkardı.
Aynen.
Karambol bir pozisyon. Sol ayağıyla herhalde yanlış hatırlamıyorsam bir vuruş yaptı. Oradan savunmaya çarpan top ağlarla buluştu. İyi ki de buluştu.
<laughs> İyi ki de buluştu.
E, biz de yirmi yedi puana ulaştık.
Ulaştınız.
Çok e, önemli bir galibiyetti bizim için. Harika bir galibiyet oldu.
Galibiyet güzel. Galibiyetin son dakikaya gelmesi de çok güzel.
Tabii, tabii.
O daha bir keyif verici. Bu akşam da bildiğin gibi Bursaspor maçı var. Başakşehir'le dün ertelendi maç. O konu hakkında ne dersin?
Vallahi e, e, şu anda tabii rakip olduk biraz.
<laughs> Rakip oldu.
Ankaragücü Bursaspor rakip oldu ama biz, ben doğma büyüme Bursalıyım.
Siz şimdi ben... Evet evet.
altmış yıllık e, bir mazimiz var Bursa'da. Babamlar Makedonya Üsküp'ten göç etmişler.
Evet.
elli altı, e, elli sekiz yılında, bin dokuz yüz elli sekiz yılında Bursalıyız. Tabii ki de Bursaspor e, her zaman kalbimizin bir köşesinde. İnşallah sezon sonunda hem Bursaspor'umuz hem de Ankaragücümüz bu sezon ligde kalacak.
Kalacaktı, ona eminiz.
Kalması da gerekiyor. İkisi de çok büyük bir camia. Eğer bu ligde e, işte sayısız takım var. Başakşehir mesela şu an şampiyonluğa oynuyor.
Evet, evet. Evet.
Bu takımların olduğu ligde Bursaspor, Ankaragücü takımların çok daha üst seviyelerde olması lazım. Olacak da bu yavaş yavaş e, finansal fair play'in ligimizde de ciddi anlamda uygulanmasıyla ben beş altı yıl içerisinde bir Anadolu takımının da, bu Bursaspor olabilir, Ankaragücü olabilir, tekrar bir şampiyonluğa oynayacak kadro kurup şampiyonlukta önemli adım atacağını düşünüyorum.
Hı hı. İnşallah. Temennimiz de o. Bu arada stadınızı beğendim.
Güzel değil mi?
Atmosferiniz güzel. Bu stat full olduğu zaman, tamamen dolduğu zaman mükemmel bir atmosfer olacağına da eminim.
Bugün, bugün bu arada Ankaragücü taraftarı gerçekten de harika bir destek verdi.
Çok iyiydi. Çok iyiydiler.
E, maçtan hiç kopmadılar. Yani tam şu anda taraftar girmesi lazım, olaya dahil olması dedi, lazım dediğimiz anda taraftarlar hemen baskıyı kurdu.
Aynen.
Güzel bir atmosfer vardı. Taraftarların da bugünkü galibiyette çok büyük emeği var.
Evet, evet.
Zaten Ankaragücü taraftarını anlatmaya gerek yok. Çok güzel bir galibiyet oldu bizim için.
Aynen, doksan dakika desteklerini esirgemediler. Son olarak Bursa'ya ne söylemek istersin?
E, Bursa'ya selam yolluyorum. <laughs> Bursa'ya selam yolluyorum.
Herkese buradan selam.
İki hafta sonra e, yine kendi evimizde Bursaspor'la karşı karşıya geleceğiz.
Evet.
Tabii oradan çok sayıda e, misafirlerimiz gelecek. Onları burada ağırlayacağız. E, burası Bursaspor'un evi. Ankara nasıl Bursa'nın evi ise Bursaspor'un da Ankara evi.
Evet.
İnşallah yine dostluğun kazandığı bir karşılaşma olur ve ne olursa olsun, skor ne olursa olsun dostluk kazansın ve finalde iki takım da sezon sonunda ligde kalsın.
Her zaman. Hı hı.
Ligde kalmak zorunda iki takım da.
Tamam, çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Emeklerine sağlık tekrardan.
Rica ederim. Ne demek?
Çok teşekkür ederiz.
Her zaman.
Her zaman bekleriz.
İnşallah. İnşallah.
Çok teşekkürler.
Evet arkadaşlar, bir maç günü videosunda sonuna geldik. Bir başka maç günü videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.